Sorumuzu irdeleyelim. Düzenlenen bu kurs sırasıyla aşağıdaki hangi eğitim türü ve milli eğitimin ilkesiyle ilgilidir? Maarif programla ilgili öğretmenlerin bilgi eksiklerini gidermek için bir okul yönetimi 9. sınıfta derse giren öğretmenlere Milli Eğitim Müfettişlerinin desteğiyle bir kurs programı düzenler. Öğretmenlerim dikkat ederseniz sorunun kökünde de nereye vurgu yapmış? Kurs. Kurs olduğuna göre hizmet içi ve halk eğitim olabilir ama örgün eğitim olamaz. Örgün eğitim kurs değil, okullarda yapılan eğitimdir. Okul öncesi, ilk öğretim, orta öğretim ve yüksek öğretimde olur. Peki bizim buradaki ayrımımız nasıl olacak? Herhangi bir kurum kuruluş tarafından üstten yapılıyor ise öğretmenlerin ve mesleğin gelişimine yönelikse hizmet içi eğitim, ama bireyin ilgi ve istekli ihtiyaçlarını karşılamak için gönüllü yapılıyor ise halk eğitim olacaktır. Burada dikkat ederseniz Milli Eğitim Müfettişlerince yapıldığı için o zaman buradaki eğitimimizin adı hizmet içidir. Peki süreklilik, planlılık nasıl bir ayrım yapacağız? Öğrenmenin doğumdan ölüme kadar devamlı olduğunu vurguluyorsa süreklilik, planlılık dediğimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı'nın gelişmesi için yaptığı geleceğe yönelik çalışmalardır. Burada geleceğe yönelik bir çalışma değil, eğitimin hiç bitmediğini ve devamlı olduğu vurgulandığı için, yaşam boyu öğrenmeye vurgu yaptığı için süreklilik olacak. Bu yüzden cevabımız hizmet içi ve süreklilik ilkesidir öğretmenim.